Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ücretsiz bir şekilde nasıl bir oyun indirebileceğinizi göstereceğim. Minecraft'ta başlayalım. Bizde Minecraft var ama yine de ben olmayanlar için gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Ücretsiz yüklemek için Google'a. Şimdi buraya yazıyoruz ki Minecraft ondan sonra Android oyun kulüp diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ilk çıkana basıyorsunuz. Android oyun kulüp yazıyor. Ondan sonra size böyle bir sayfaya gönderiyor arkadaşlar. Ondan sonra oyun. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şeye basıyorsunuz. Şu devama basıyorsunuz. Oyuna devam. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar size burada bir şey veriyor arkadaşlar. Şimdi şu en üsttekine basıyorsunuz. APK linke. Şimdi size burada 8 saniye izni vere basıyorsunuz. Ondan sonra nasıl yani? İzin istenmiyor. Yeniden diyoruz. İzin ver. Neyse bunu boş ver. Şimdi arkadaşlar burada giriş yapıyor. Şimdi APK indire basıyorsunuz. APK indir, izin ver. Nasıl ya? Şimdi lütfen şey indirin diyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar ana sayfadan ayrılmayın diyor. Ondan sonra buraya telefon numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada yazmıyorum çünkü arkadaşlar bazı kötü adamlar, yani bazı kötü insanlar telefon numaranı şey yapabilirler. İşte arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.